Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sizin için gidip APK Roblox yükleyip bir de bir tane uygulama yükleyip Roblox'u açtım. Arkadaşlar bu videoya eğer 100 like gelirse Roblox'un nasıl açıldığını göstereceğim. Bugün The Maze oynuyoruz. Oyunu da göstereyim şöyle. Labirent. Ama The Maze yazınca çıkıyor. Hadi oyuna girelim. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız size şimdi ismimi göstereceğim. Yani oyunda takma adım Ses Kral. İsmimi öyle yaptım işte. Ama gerçek ismim Eymenito 5. Lan dur, sesi kız. Sesi kız. Telif yiyeceğim. Hayır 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 hayır. Hayır kız. Tamamen kapat. Arkadaşlar bu oyunda amacımız birkaç tane canavar bulup onların fotoğrafını çekmek. Amacımız bu. Hadi. Ses gelmiyor, evet. Güzel. Oyna dedim. Hadi oyuna başlayalım. Arkadaşlar bu video eğer 50 like gelirse Roblox'un devamını çekeceğim. Ama atmazsanız da belki çekerim. Allah. Ne oluyor ya? Hah, ayağa kalktım. Arkadaşlar burada bakın kıyafetimi değiştirdim. Biraz garip oldu. Şuradan el feneri aldım. Fotoğraf makinesini de aldım. Arkadaşlar bu oyunda bir pil falan buluyoruz. Ben bu oyunu çok seviyorum. Yani çok iyi bir korku oyunu gibi bir şey. Ama buradaki kanları takip edebilirim. Arkadaşlar eğer bu videoya 200 like gelirse de Yavuz Eto'yla video çekeceğim Roblox. Ya da 100 like gelirse, hadi lan 100 like gelirse hem Roblox nasıl bir günde hem Roblox nasıl açılır onu göstereceğim, hem de sizin için yeni video işte, hem de Yavuz Eto'yla video falan çekerim. I am a freak the night. Orada örümcek ağ varsa sıkıntıdır. Korkuyorum. Yani biraz garip. Ne lan? Ha tamam.
Aldım, kullandım. Burası boş ya. Aa, yerde yine pil buldum. <laughs> Korktum lan. Neyse başka oyuna geçelim. Evet, başka oyun. Arkadaşlar şimdi size ismimi göstereceğim. Şuradan. Burada çıkış yap değil, ayarlar. Hesap bilgileri. Hadi. Arkadaşlar tabi böyle biraz donmalar oluyor. Bakın. Burada gerçek ismim Eymenito 5. Bakın. Bu kadar da olmaz yani Roblox. Adamlar gerçek ismini değiştirmek için 999 Robux istiyor. Aynen bu takma adı değiştirmek ücretsiz. Hatta ben değiştirsem mi ya? Bir dakika, bugün belki değiştiririm. Arkadaşlar geri geldim. İsmimi değiştiriyorum. Eymenito YTB.
Ay yok orada ben de. Aa,
YT YTB YTB R. Ya büyük harflerle yazınca olmuyor. Yaptım. Arkadaşlar sizin için ismimi değiştirdim. Neyse. Gördüğünüz artık. Arkadaşlar burada takma adımı yazmayın. Birazdan o ismim de düzelir. Takma adımı yazmayın. Takma adımı yazarsanız çıkmıyor. Farklı hesaplar çıkıyor. Karakterim de bu arada böyle. Hatta ben kıyafetimi değiştireceğim ya. Tabii arkadaşlar ben bunu Google'dan falan açtığım için böyle donmalar falan çok normal. Hadi. Pantolon. İlk önce pantolonu değiştir. Hadi. Ya sıkıldım hadi.
Arkadaşlar. Ortak yolu bulmaya çalışayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Sakin ol.
Bu güzel.
Şöyle bir durum var.
Bak.
Benim babam kaç yaşında?
Bir tane futbolcu yapacağım.
Çok büyük, çok geç yaşta baba olmuş bir insan.
Neden o adamı üzüyoruz ki?
Benim eski üstüm buydu.
Bakın. Oluyor mu?
Mr. Beast üst tişörtüm falan var.
Demek ki bence siz de beni
Çok iyi oldu bu arada. Çok iyi oldu.
Kişi arayacaksın, tamam mı?
Çok iyi.
Telefonu açacak, birisi telefonu kazanacaksın.
Bayağı iyi oldu. Çok beğendim.
Kişiyi mi arıyorsun, açmayacak kişiyi mi?
Neyse. Şunu şöyle yapayım da ismim de düzelsin.
Açmazsan küserim sana. Teşekkür ederim.
Düzelecek.
Adam bir şey deseydin bari ki hiç biliyor. Tamam. Açmayacak kişiyi arıyoruz şu anda.
Hadi. Neyse ismim zaten artık MTYTB olarak gözüküyor. Aha falan. Neyse ben oyun bulup geliyorum. Arkadaşlar bu oyunun ismi Sınıfsız Kaçakçı. Ezandan sonra geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Ben bu kostümü bu oyunun grubuna katıldığım için aldım. Hatta size kostümlerimi göstereyim. Bu zaten herkes veriyor. Bu ondan sonra bu gruba gir, bu oyunun gruplarına girenlere veriliyor. Bu da işte bu galiba parayla ya da bedava alınıyor. Hadi girelim. 4 kişi. Yaklaşık. Otel. Hastane mi yapsam lan? Ben hiç hastaneyi yapmadım. Hastane yapayım hadi.
Uçakta gülen koronadan maskeyi deniyoruz. Yapmak yerine 8 saatte %50 maske.
3 kişi olduk. Oğlum çıkmayın mal mısınız? <clears throat> Çıkan maldır. İkisi de. Hayır, üçümüz de gittik tamam. Bir anda ikisi de gitti diye korktum lan. 3 kişi oynamak daha iyi. Yarış. Ne yapıyor falan. Biz şu an lobide miyiz? Biz şu an ofisteyiz. Oğlum bu çok zor gibi bir şey. Yakma tuşlarına gideyim ben bir.
Gelmediğim için sanırım çok acıkmışım. Afiyet olsun.
Oyunda benim hatırladığım bir şey sistemi vardı.
Hemen gösteriyorum. Aşağı kısım aslında yaka kısmı yukarıdan başlatıp çok da kastırmadım açıkçası.
Benim hatırladığım burada bir yazı vardı az önce.
Sonra düz giymek istediğimde çok fazla zarar görsün istemiyorum.
Bak yine oldu.
Kollarımı geçirdim. Bunu kazaklar gibi böyle yaptım.
Korktu. Ha. Tüm yakma tuşlarını unuttum.
Ve harika bir tekrardan yeni kazağım oldu. Bolluğu falan aşırı hoşuma gitti.
Galiba öyle.
Özellikle evde falan otururken tek kol şeklinde çok rahat bir şekilde kullanabilirim. Beğendim ben. Bunu giyerim. Bu benim bir hırkamdı biliyor musunuz? Hemen göstereyim.
Bu yakmayı da ben. Oğlum biz adamları niye yakıyoruz?
Sabancı gelinleri bekleyen bir Sabancı ailesinde yaşanan gelin kaynana hikayeleri Türk dizilerini aratmıyor. Geçmişte Hacı Sabancı ile birlikte olan Özge Ulusoy'un kayınvalide adayı Arzu Sabancı'dan bu karı diye bahsettiği ve aileden atılması gerektiği iddia edilmişti.
Nerede bunlar?
Nazlı Kayı ise Arzu Sabancı'yı kendisine kızım dedirtmeyi başardı.
Ha geldim.
Ömer Sabancı'nın eşi Arzu Sabancı gelinler konusunda oldukça sert.
Vatandaşlar gelmiyor ki.
Hacı Sabancı'nın eski sevgilisi Özge Ulusoy yıllar süren ilişkilerine rağmen aileye kabul edilmedi.
Ha.
Hacı Sabancı Özge'yi Londra'da terk etti.
Tamam.
Hakan Sabancı ve Hadise ilişkisinin de Arzu Hanım'ın onayını alamadığı söylendi. Hande Erçel, Hakan Sabancı ile ilişkisinde başlangıçta istenmeyen gelin olarak görülse de zamanla Arzu Sabancı'nın onayını aldı.
Alalım. Tipinde bir sıkıntı yok.
Hande ve Nazlı entel olarak birlikte tatillere çıkıyor.
Bizim diğer aptal nerede?
Peki Sabancıların üçüncü gelini kim olacak?
Benimle olmalısın.
Sabancı'nın gelin adayları Arzu Sabancı'nın koşulları karşısında ne yapacak? Sabancı
Benimle olmalısın demiş. Niye? Bekle, bunu alalım bir de.
Merak edilen rujlardan birindeyim. Biraz Maybelline Future Stay serisinden
Bu kişiyi içeri
Ben sarışın bir aptal değilim.
alalım mı?
Tırnaklarımı yaptırmak için
Bu kişiyi içeri alalım.
Saçlarını yeniliyoruz.
ben sadece Türkiye'ye geldiğimde kestirebiliyorum değil mi? Almanya.
Saçlarını
Hayır.
Türkiye'de
Almanya'da saç yaptırmıyorum.
Bir dakika. Ben bir kapılara bakayım.
Güzel. Gerçekten hani fiyatından da değil. Normal kesinlikle yaptırmam.
Lan.
Anlayamıyorum. Kariyerin dudağından başlayıp uzayacak. Dudakların öğrenememeli şuradan başlayacak.
Jeneratör.
Arada oynayalım. Günlük hayatta ortadan mı ayırıyoruz?
Burada jeneratör var mı ki?
Kesimi bitirdikten sonra rengini de yeniliyoruz. Ve son hali.
Anladım ya. Lan yanlış. Sıçtık.
Nasıl yok anlamadım.
Sezen Aksu.
Morning, feel night.
Yıldız Tilbe.
Sabah gideceğim falan diyor. Abi
Kaç
ya yanlış tuşlara basıyorum. Buradaki tuş gelme diyor. Buradaki gel diyor.
Bunu neden diyorum? Kıbrıs'a falan gittiğimde çok para kazanıyor. O da yok değil mi? Çok emin değilim ama Elis.
Listede var. 5.2 milyon euro. 4. sırada.
Sıla.
Aynen Sıla listede. Var var. Listede var. 5. sırada. 4.5 milyon euro.
Abi biz neredeyiz?
Bence şu an bu yerde olması lazım.
Bekle, ben şu an ofisteyim. Giriş. Tam da burada. Arka odalar. Düz gideceğim. Buraya döneceğim. Onu da sandık. Lan jeneratör burada. Oğlum buradan giriliyormuş ya zaten. Bu kışın sıkıntı.
Sıradaki kişiye ne hediye verelim? Dubai çikolatası. Tamam. Gidip bir yerden bir Dubai çikolatası alalım. Yani şöyle bir çikolata alıp gidip verelim. Çikolataları size hediye ediyorum. Ay çok teşekkür ederim. Sıradaki kişiye ne hediye verelim?
Yanıma gel.
Tamam, görüşürüz. Bay bay. Bu çok tatlıymış ya, bunu alıyorum. Bu kolyeyi size hediye ediyorum.
Bunun da sıkıntısı yok. Daha iki kişi aldık ya.
Şöyle. Güle güle kullanın. Sıradaki.
Hastaları hayatta tut. Hayaletleri öldürmek için hastaları yak. Jeneratörün çalışmasını sürdür. Sırada insanların içeri girmesini izin ver.
Ne diyorsun? Kameraya da göster.
Merhaba.
Takip içinde sana da 500 TL.
2 gün estik. Çubuk falan.
Şöyle. 500 de senin. Sıradaki kişiye ne hediye verelim?
Hastaları yak.
Oyuncak. Tamam, güzel, süper. Görüşürüz. Bay bay. Gidip bir yerden bir oyuncak alalım. Gel. Süper kahramanları alıp gidip verelim. Bu oyuncağı size hediye ediyorum.
2 gün kalacak. Gelmesin.
Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki hediyemize beni takip et. Bu yorum yap. Dolunay kılıcını sana hediye ediyorum. Teşekkür ederim. Senden sonraki kişiye ne hediye verelim? AirPods verebilirsin. AirPods sence?
Süper, görüşürüz. Gidip bir yerden bir AirPods aldım.
Ha.
Yani en iyisi bu galiba. Bunu alıyorum. Bu AirPods'u sana hediye ediyorum.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. Sıradaki kişiye ne hediye verelim?
Ya bekle ya, ben bir kapıya bakayım.
Şaka şaka. 500 TL olsun.
500 TL, süper.
Lan bu hasta yakılmamış.
Bence de 500 ama seni takip ediyorsa ikiye katlayalım.
Beni takip ediyorsa ikiye katlayalım. Tamam, görüşürüz. Gidip birine 500 TL verelim. Gel. 500 TL'yi size hediye ediyorum. Teşekkür ederiz. Eğer beni takip ediyorsanız da parayı ikiye katlayalım.
Valla ben en son ediyordum. Bir bakalım.
Sen ben etmiyorum. Bir bakalım.
Olamaz.
Takip ediyorsun. Kamerayı da göster. Diğer 500 de veriyorum. Şöyle.
Arkadaşıma.
Gir gir.
Bunu da sana verelim.
Lan yanlışlıkla
Sıradaki kişiye ne hediye verelim?
Valla biz pizza yemeyi düşünüyorduk. Siz de pizza ısmarlayın.
gitti.
Pizza gidelim. Tamam, görüşürüz.
Lan böyle giriyorlarmış zaten.
Ya bir tane orta boy karışık pizza alabilir miyim?
Bana ne kadar söyle, içeri girdiğin kişi kötüydü.
Teşekkür ederim. Pizza ister misiniz? Afiyet olsun. Sıradaki kişiye ne hediye verelim? Sen karar ver. Biz karar verelim. Görüşürüz. Sıradaki hediyemiz de beni takip edip
Lan. Aa, hayalet.
yorum yapmayı unutmayın. 1 TL karşılığında çantanın içinde ne olduğunu bilmeden benden satın alır mısın? <laughs> Tamam, aldım TL'yi. 1 TL'yi kabul ettim.
Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Bye bye.
Eğer beni